sekiz. Yani bu yükseliş arkadaşlar artı ikide kapatmış fakat direnç altında. Yani bu tepki fake bir tepki olabilir. Fake bir yükseliş olabilir. Bunun niyetini kısa vadede sekizden anlayacağız. sekizi yakalar ve korursa pozisyonu şuradan alırsın ve sekizin altına dikkat edersin. Ancak sekiz üstünde kalıcı olamayan Esen arada böyle tepki yükselişi yaşayıp tekrar satış görebilir. Ne kadar artı ikide kapatırsa kapatsın. Benim için, tekniğim için sekiz fiyatını yakalaması lazım bunun. sekizi koruyamadığı sürece bunda ben yeni pozisyon arayışına girmem kısa vadede. Ha, girersem de geri çekilme devam ederse şu kanala vereceği cevaba göre bir şeyler ararım. Ancak bu noktalar belirsiz noktalar. Direnç kırılmadığı sürece satışların ön planda olacağı noktalar.